Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bu kimler? Efe var. Efe var. Söyle Efe, konuş konuş duyarlar.
Ben Efe, siz ne yapıyorsunuz?
İyiyiz. Efe ama birazcık da bu arkadaşı şimdi duymuyorlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce bir ev yapacağız. Ondan sonra elmas bulmaya çalışacağız.
Ne elmas? Oo, evettir arkadaşlar. Hadi, hadi kır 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 kır. Kıralım. Evet arkadaşlar, birazcık daha evettir. Birazcık da biz de kıralım. Evettir. Ay arkadaşlar ya. Arkadaşlar Efe de beni yaratıcı modu oldu. Ups. Ay yaksi. Efe özür dilerim. Rivayette kalmalıyız. Ay neyse. Arkadaşlar neyse arkadaşlar çalışma masası yapacağım şimdi. Çalışma masası yaptık. Efe çalışma masası yaptım şimdi.
Ben de yaptım.
Sen de yaptın mı? Ayda yaptın ya. Allah'ım yarabbim. Efe yani o benim çalışma masam olsun. O da senin çalışma masan olsun. Tamamdır ama ya biz de ama topraktan ev yapsak mı? Ay olmaz ya. Daha iyi ev. Pro evimizi yapmak gerekiyor Efe.
Ben maden evi yapacağım.
Öyle mi? Ay evet doğru.
Evet.
Gizli ev yapacaksın.
Evet.
İşe ama yastığını da bulmak lazım ama.
Hı hı. Onu da bulmaya çalışacağız. Şimdilik odun topluyorum. Fırın yapıp taş kasmaya geçeceğim.
Tamamdır ama Efe birazcık daha bağır ama arkadaşlar duyamıyor.
Evet arkadaşlar, birazcık taş toplayıp fırın ve taş kasmalar yapacağım.
Ay evet doğru söylüyorsun Efe. Evet tamam ya.
Umut, sen de birazcık taş topla. Veya sen odun topla.
Evet, tamamdır toplayacağım. Ne lan ne oldu ki bana ya? Kırmızı renk çıktı. Aa, tamamdır topluyorum hemen.
Tamam.
Ha neyse arkadaşlar şimdi. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi de şimdi birazcık daha yastık yapayım. Neyse arkadaşlar tamam yaptım.
Nasıl yaptın ya?
Yaptım bile yastık koyun buldum ya. <laughs>
Boyayı nereden buldun?
Boyu mu?
Evet.
Buldum ya, uzakta aldı ki geldim tekrar ışınladım hile yapınca. Orada.
Hile mi?
Sen koyunda bulmuştu. Şey var ya. Işınla demiştim ben daha az önce, geldim senin yanına öyle.
Neyse tamam.
<laughs> Neyse arkadaşlar tamamdır ya. Ay, neyse ya birazcık da odun bulalım biraz ama. Odun. Ya bulamıyor. Ha neyse ya yazayım ben. Odun. Heh. Ay aksi odun. Hayda çalışma değil mi? Heh. Kalas. Birazcık da o da ev yapalım ya.
Ben şu anda ev için malzemeler topluyorum.
Of ya birazcık da ben şimdi ev yapayım bir arkadaşlar ya.
Tamamdır. Bugün çok güzel bir ev yapacağız.
Evet ya. Gizli bir ev.
Bu odunları nereden buldun?
Biliyorum aldım ya, açtım kırdım yaptım.
Neden maden girişimiz, neden evimizi odunla kapladın ki?
Yapmak istedim, ne yapayım zaf çocuk. <laughs> Neyse. Aha bak. Baksana ya dostum ya, baksana ya, küçük bir ev yaptım ya. Ups.
Gerçekten güzel bir ev yapmışsın.
Teşekkürler ama birazcık da ama
Ama daha bitmemiş.
küçük oldu biraz ama.
Evet.
Tamam asıyorum biraz. Tamam küçük.
Aa, dur ağaç var biraz ama. Ne yapıyorsun sen şimdi? He dur bir dakika. Şurada.
Daha güzel duruyor. Bu evin kapısı nerede?
Bilmiyorum ama kapıda yapacağım ben şimdi çalışma masada da.
Bence arka bahçesi de bizim madenimiz olsun. Bu şekilde madene de girebiliriz.
Evet.
İlk önce birazcık toprak toplamam lazım. O yüzden kürek yapıyoruz.
Kürek yapacaksın. He. Dostum yaptım.
Ben de yaptım.
Hadi dur, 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 bir dakika hata yaptım yanlışlıkla.
Olabilir. Herhalde üstlerde köy var. Üst tarafta. Bir video.
Emin misin?
Evet çünkü sarı topraklar var.
Sarı, sarı toprakların alaka.
Sarı topraklar olunca oranın yakınında köy var oluyor.
Öyle mi? Nereden biliyorsun?
Minecraft proları bilir sadece.
He, tamam.
Bak buldum.
Ne? Evini buldun mu? Nerede?
Üst tarafta. Bak buradayım.
Sen geliyorum hemen Efe. Olmaz arkadaşlar, birazcık da yaratıcı modda da olmak lazım ama. Efe'yi de bulmak lazım ama.
Evet.
Geldim Efe.
Aa, çok hızlı gelmişsin.
Oo evet ya, baksana ya. Aa, bak.
Oo, bir sürü zümrüt buldum.
Zümrüt mü?
Evet.
Oo baksana, zengin olduk bile, zengin.
Evet.
O arkadaşlar ay Efe dur birazcık, birazcık da şunlara kıralım bir kendimize birazcık da ev yapalım.
Tamam. Şu varilleri de alalım.
Şunu yapalım. Şunları da kıralım. Çalışma masası yaptık. Biraz kapı. Birazcık da bir de yatak yapalım. Heh, çok güzel oldu. Birazcık da sandık yapalım. Bir dakika, ne alaka? Oh be, çok güzel oldu. Bak evet bakın birazcık da fırın da koyalım. Fırın. Fırın da koyuyoruz. Öyle oldu. Sonra da bir de sandık koyuyoruz. Sandığımızı da yapacağız.
Umut bak sana ne getirdim. Soluna bak.
Sonra baktım. Ne oldu ki? Wow! O ne oğlum?
Sandıktan buldum.
Sandıktan buldun mu?
Evet.
Buldum. Oh be.
Altta da ev var. Aa, golem. Golemi öldürmem lazım.
Neden golü golünü öldürme, günah.
Günah değil.
Hayda. Gitmiş bile.
Aa! Golem.
Neyse arkadaşlar öyle.
Ana. Tek yedim. Hayır, burada zombi golemler var. Ay, zombi golem var. Zombi köylüler var.
Hayır hayır. <laughs>
Aa, ölüyorum.
Öldün mü?
Sadece bir kere öldüm.
Bir kere öldün. Hayır. Efe bir şey söyle. Efe karanlık oldu.
Evet.
Efe ya benim yanıma gel. Efe uyuyalım ikimiz de.
Eşyalarımı alıp geliyorum.
Yastık koy. Ne de Dotı Lots kasık diyor. Olamaz arkadaşlar. Tekrardan bağlayayım. Oh be arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Şimdi geldim ben. Efe olmalı. Efe baksana Efe karanlık oldu bile Efe. Uyuyalım mı?
Şu anda uyumamız çok iyi değil. Çünkü her yerde bir sürü şeyler var.
Efe ama yaşama Efe, hile yap.
Hile?
Ah neyse yapmıyorsa o sabah bile sabah hilesi yapayım ben ya. Uyumuyorsa ya. Al sana şimdi. Yaptım ya. O deki bile bizim de evimiz oldu. Tamamdır. Evimizi yaptık. Oh be baksana ya köyümüz yaptık bile.
Evet.
Oo, sandığı da varmış. Aa, bu ne, ya bu ne taş kılıç ya, bu sıkıcı ya. Bırak onu. Efe hile yaptın sen onu. Hile mi?
Hayır.
Nasıl yani? Ha neyse ya, bu kutu Efe nereden buldun sen? Vay canına.
Az önce iskelette düştü.
Öyle mi?
Evet.
Nasıl olabilir? <laughs> Evet Efe düşeyim bu da. Hop böyle bak. Aa, düştüm. Ne? Vay canına, elma var. İyiyim ben.
<laughs> Eşyalar çalacağım o da giyineceğim birazcık daha.
Hayır hayır hayır, onlar benim.
Giyeceğim çocuk. <laughs> Arkadaşlar birazcık da çıkartacağım ben. Üstleri giyineyim. Şapka da takalım. Goril. Evet.
Ah!
Ne oldu ki?
Bana nasıl vurabiliyorsun? Buraya gel.
Ay ayak ne oldu ki? Evet ya ben kazandım. <laughs> Öldürüyorum gel buraya oğlum, gel gel gel. Öldürdüm oğlum. Düşme artık yeter. Allah'ım ya Rabbim. Düşme artık. Arkadaşlar ya birazcık da canım donsun biraz ya. Ay haydam ya Rabbim. Efe.
Efendim.
Efe neredesin?
Buradayım.
Evet, dur bir dakika işini açayım. Tamam Efe geldim.
Hoş buldum.
Ay batıyor. Ay, ne var burada? Bu ne?
Aa, zehirli sarmaşık.
Bu ne ya abi? Efe dedik eve ya sonunda nerede? Ha, köylü yaptı. Oh be. Çok iyi geldi. Birazcık da... Efe.
Efendim.
Neredesin Efe? Yiyeceğim biraz. Efe bak.
Bakayım.
Efe köye sadık da yiyor. Oh be yedim bile. Doydum ya. Efe bir şey söyle Efe. Ya sen de hile yaptın mı?
Yok.
Nasıl?
Hiç hile falan yapmadım.
XP topluyorum.
Takas yapsın. Of ye, baksana ya. Ödül bu. Ay düştüm ya. Yiyeyim biraz, hop beton doydum. Evet arkadaşlar. Tekrar ben şimdi Efe'ye gidiyorum. Ay dur arkadaş.
Küçük bir şey oldu.
Dur arkadaş. Yok, yok bir şey arkadaş. Dur Efe tekrar söyle, yok.
Arkadaşlar küçük bir şey oldu ama gitti. Yani şu anda köylülere takas yapıyoruz.
Tamam.
Bu şekilde onları geliştiriyoruz. Aa baksana ne buldum.
Lav mı? Aa, elmas mı?
Lav, elmas,
Ama bu kilidi nasıl olabilir?
kilidi açacağım şimdi.
Hayır. Bir dakika. Hile yapma sakın.
Ve botu aldım. Artık elmas bir botumuz var. Altın cisim korumalı. Bayağı iyi.
Canın var mı daha Efe?
Çok az kaldı.
Yaratıcı mod olmasın. Sakın hile olur galiba. Gel buraya oğlum, gel gel gel.
Ve bir tane daha ve zırh aldım.
Nasıl aldın sen? Hile yapma.
Hile yapmıyorum. İstiyorsan köylüye bak.
Bakayım ben giyiyordan. Ay ayaksız. Şöyle özür dilerim.
Şimdi sana...
Anne öldüreceğim biraz.
Hayır!
<laughs> Ups. <laughs> Ah arkadaşlar ya. Oh be. Kılıç. Ne yapıyorsun sen oradan şimdi? Ne yapıyorsun sen oradan?
Kule yapıyorum.
Neden sen şimdi oradan kule yapıyorsun?
Sıkıldım ve kule yapacağım. Ve adı da Efe Kulesi olacak.
Efe Kulesi. <laughs> Neden?
Beni neden öldürdün?
<laughs> Özür dilerim Efe, gel Efe. Efe bak şimdi Efe. Hile.
Ben nereye girdim?
Efe bak şimdi Efe göstereceğim. Ne? Efe dur Efe bak şimdi Efe göstereceğim. Işın. Işın. Kimi de? Hadi ışınla. Kimi? Umut'u. Tamam ben kaybettim. Geldi. Efe eşyalarını da. Efe eşyalarını da. Aha, evet arkadaşlar. <laughs> Evet ya üstüm zaten. Bir hata var. Giyineyim. Evet ya köylüleri öldüreceğim biraz. <laughs> Kılıcı bile çok güçlüymüş. Biraz bile acıktım, birazcık daha yiyeyim. Oh. Oh Zümrüt, bu ne? Zengin oldum, yes. <laughs> Efe, Efe ya sen şimdi ne yapıyorsun sen şimdi o da?
Kendi mezarımı kazıyorum.
Ezan mı?
Evet.
Aa. Efe kesinlikle Efe buldum. Vurma beni. Ay haylaksi. Ups yanlış yaptım ben. Hayır. Hayır. Oo, dur baksana arkadaşlar. Akşam oluyor bile arkadaşlar. Hile yapayım. Saat değil. Gündüz yapalım. Heh, oldu şimdi. Ha, yok bir şey arkadaşlar.
Efe tamam. Ne? Ne dur, krallıktayız. Efe nereden gireceğiz? Işık nerede? Efe neredesin? Birisi geldi mi? He, Efe bak. Evettir. Efe. Efe'mi yakalayacağım şimdi, Efe'mi yakalayacağım. <laughs> Arkadaşlar yok bir şey, yok bir şey. Arkadaşlar, evet arkadaşlar. Bir video artık o kadar arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. Tıkla tıkla beğen beğen arkadaşlar. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tıkla tıkla beğen beğen arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Efe sen de söyle.
Herkes abone olsun.
Evet. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Ve görüşürüz. Bye bye.